Merhaba arkadaşlar, kanala ve yeni videoya hoş geldiniz. Bugünkü videomda da yine sizlere bomba bir indikatörden bahsedeceğim arkadaşlar. Bu indikatör ne işimize yarayacak, nerelerde kullanacağız ve bu indikatörün bizlere ne gibi faydaları olacak, hepsini sizlere teker teker anlatacağım. Özellikle şunu belirtmek istiyorum. İndikatör repaint yapmayan ve kullanımı gayet basit olan, düzgün çalışan bir indikatör. Kanalımızda bu tarz içerikleri sizler için her gün yeni yeni indikatörleri, osilatörleri deneyip sizlere tanıtıyor oluyorum. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenebilirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. İndikatörün ismini videonun ilerleyen kısmında söylüyorum. Her videomda konsept aynı, hiçbir değişiklik yok arkadaşlar. İndikatör tamamen TradingView kütüphanesinde ücretsiz bir şekilde bulabileceğiniz bir indikatör. Peki bu indikatör bize neler sunuyor? Alarm kurabiliyor muyuz vesaire, hepsine başlıyorum hazırsanız. Vakit kaybetmeden. Arkadaşlar, indikatörün kendi algoritmasına göre bizlere bir trend kanalı çiziyor. Bu trend kanalı ne anlama geliyor? Bakın burada daha kalın ve daha saydam olan bazı çizgiler var. Bakın ve bu çizgilerin fiyatının ne kadar uyum sürecinde olduğunu görebiliyorsunuz. Gayet muazzam bir şekilde fiyat kanala tutum sergiliyor. Peki biz şunu diyor olabilirsiniz ya, ben sürekli ekran başında değilim. Bu tarz şeyleri ben takip edemem işte. Bir sürü coin var burada. Ben bir sürü bu tarz coinlerde takip ettiğim birçok coin var. Hepsinde işlem yapmak istiyorum. Ama nasıl takip edeceğim bilmiyorum. Zamanım yok. İşlem yapamıyorum. İşte bunu alarm kursam bota bağlayabilir miyim gibisinden. Bütün sorularınızın hepsini yanıtlayacağım arkadaşlar. İndikatöre alarm kurulabiliyor. Bilginiz olsun. Alarmını test etmedim fakat bir sıkıntı çıkartmayacağını düşünüyorum. Çünkü kodlaması muazzam yapılmış bir indikatör. Kimseyi o konuda yarı yolda bırakacağını ben düşünmüyorum açıkçası. Şimdi isterseniz şöyle bir Bitcoin paritesi üzerinden devam edelim işlemlerimize. Şöyle bir Bitcoin açtım. Benim şu anda çekmiş olduğum sıralarda Bitcoin 20.000'lik direncini kırmış oldu. Evet, burada bakıyoruz, indikatörümüze geldik. Bizlere burada ne gösteriyor? Hala bir düşüş trendinde olduğunun habercisi arkadaşlar. Bu kanalda peki ne yapabiliriz? Bu tarz durumlarda Bitcoin'in bu şekilde aşırı derecede geri çekildiği durumlarda indikatörümüze yine muazzam bir şekilde longa geçtiği zaman bana haber ver sinyali almamız için alarm kurabiliriz. Onun dışında işlemlerimizi yapmak için de ne yapıyoruz? Buradaki kanalları takip ediyoruz arkadaşlar. Şöyle biraz daha dominesi düşük coinlere geçeyim isterseniz. Mesela demin Avax'la başlamıştık. Bake'e bakalım. Bakecoin'e bakalım. Bakın Bake'de de yine aynı şekilde çizgilerin muazzam şekilde oturduğunu görüyorsunuz. Bakın çizgi kırılımlarından fiyatın ne derece düştüğünü de çok rahatlıkla görebilirsiniz arkadaşlar. Bu gerçekten bizler için muazzam bir özellik. Bütün coinlere girdiğinde hepsinde bakın yön nereye doğru, aşağı doğru. Peki biz ne yapacağız? İndikatörümüze gelelim şimdi. İndikatörümüzün ismi nedir? Market Vision Link Rec Channel. Bu şekilde yazmış olduğunuz zaman TradingView kütüphanesinde indikatör direkt karşınıza geliyor arkadaşlar. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Ayarlar bölümüne geldiğinizde de işte burada Standart bazı genişlik ayarları var vesaire. Bunların hiçbirinize ben dokunmanızı önermiyorum şahsen. Buradaki ayarlar zaten indikatöre göre yapımcısının kendi özel bırakmış olduğu ayarlar bizim için. Herhangi başka bir durum yapmamıza gerek yok. Ayarlar kısmına kesinlikle ellemeyin. Bakın burada Fibonacci desteği aldığında zaten görebiliyorsunuz. Yani bu ne demek oluyor? Şu aradaki görmüş olduğunuz saydam çizgilerin hepsi Fibonacci, birer Fibonacci potansiyel destek direnç noktalarıdır. Peki buna nasıl alarm kuracağız? Normal alarm kurma bölümünden down trend ya da up trend, yani yukarı ve aşağı yönlü trend kırılımlarında bu şekilde alarm kurabilirsiniz abi. TradingView'deki paketinizin yettiği kadar 10 tane 15 tane coin'e bu şekilde alarm kurduğunuz zaman rahatlıkla ama rahatlıkla işinizi görecektir diye düşünüyorum. Bota bağlayacak arkadaşlar için de yine nasıl alarm kuruyorlar? Alarm bölümüne geldiğimiz zaman işte burada nedir onun ismi? Downtrend mi, yükseliş mi, alçalış mı, ona göre alarm kodunuzu buraya yazıyorsunuz. 3commas'la çalışıyorsunuz. 3commas, başka bir bot sağlayıcısıyla Wunderbit'le çalışıyorsanız da Wunderbit için bu şekilde kutucuklara rahatlıkla al sat butonlarınızı girebilirsiniz arkadaşlar. Peki bir de şöyle bir şey yapalım isterseniz. Şu anda düşüş yönünü görüyoruz ama ben sizler için şöyle birazcık çubukları geri oynatmayı açayım ve aşağı yukarı nereye getirelim? Şu kısımlar bizim için sanırım uygun olabilecek kısımlar arkadaşlar. Şöyle şu kısımları alalım. İndikatörüm bakın yükselişte de bizlere ne gibi bir durum olduğunu buradan rahatlıkla görebiliyoruz. Bakın yükselişte de nizami kurallara muazzam şekilde uyuyor arkadaşlar. Bu tarz durumlarda şöyle bir öngörü söylemek istiyorum sizlere. Kanal arkadaşlar sürekli hareket eden bir kanal. Yani bu kanalın gidişatı fiyata göre optimize oluyor. Bizler anlık olarak bu kanalı değerlendiriyoruz. Fiyatın aşırı kırılım, overbought, oversold olduğu noktalarda kanalın destekleyip desteklemediğini bu şekilde anlayabiliyoruz. Çünkü kanal sürekli hareket ediyor arkadaşlar. Kanalın sürekli hareket etmesinin sebebi de fiyatı ona göre optimize etmesi. Şimdi diyeceksiniz ki ya bu kanal sürekli hareket ediyorsa o zaman bize repaint yaptırma durumu vardır. Yani bu kanalın doğruluğunu biz anlayamayız diyeceksiniz. Şu şekilde söyleyeyim ben size. Zaten kanalın gidiş evresinde örnek veriyorum. Mesela bakın şurada da normalde kanal alt ve üst banda göre kendini optimize ediyor. Bakın alt bandı fiyat kırmış ama kanal kendini aşağı doğru yönlendirmiyor arkadaşlar. Zaten bizler bu şekilde kırılımlardan para kazanacağımız için kırılımların altına ve üstüne, mesela üst tarafına long, alt tarafına da short işlem atıyoruz. İşlemlere girerken bu şekilde işlem yapıyoruz arkadaşlar. Ondan dolayı kanalın hareket etmesi bizlere herhangi bir dezavantaj sağlamıyor. Zaten alarmı kurarken de buna dikkatli bir şekilde kuruyoruz. Buna uygun bir şekilde alarm kurulumumuzu da yaptığımız için herhangi bir problemle karşılaşmıyoruz. Bugün bu İndikatörün tanıtımının sonuna geldik arkadaşlar. Sizlere bir de benim kendi indikatörümden bahsetmek istiyorum. Buna da Telegram kanalımızdan bize ulaşarak, bana yazarak ulaşabilirsiniz. Buraya etiketini de koyacağım. Bu videonun da detaylı teknik analiz eğitim videosu var. Ona da katılıp izleyebilirsiniz. Burada da bakın formasyonlar ve Fibonacci bulutu, işte EMA trendi, nedir onun ismi? Burada hacim osilatörü ve osilatör teyit yerlerimiz var. Bakın burada üçgen formasyonu kırdığı anda fiyat aşağı yönlü düşüşe geçmiş. Bulutlarımıza yine yeşil verdiğinde alış, kırmızı verdiğinde de satış olmak üzere fonksiyonları çalışıyor. Bu indikatörde teknik analiz indikatörü içerisinde daralan flama formasyonundan tutun da günlük pivot noktalarına kadar, destek direnç noktalarına kadar birçok şeyi anlatıyorum arkadaşlar. Bu indikatöre de bakmak isterseniz dediğim gibi etiketini koydum. Videodan tıklayıp bakabilirsiniz. Herhangi bir problem yok. Bununla ilgili de bizim aşağıda videonun açıklama kısmında Telegram kanalımız var. Oradan da bana yazarak iletişime geçebilirsiniz diyorum. Videomuzun sonuna geldik. Umarım işinize yarayacak faydalı bir indikatör tanıtımı olmuştur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi mutlaka unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.